Hazır hafta sonu İstanbul Arnavutköy Belediyesi'nin düzenlediği çocuk oyunları ve oyuncakları festivaline bakalım. Çünkü çok renkli görüntüler var.
Binlerce çocuk kurulan geleneksel oyun standlarında doyasıya eğlendi. İstanbul Arnavutköy Belediyesi'nin düzenlediği geleneksel hale gelen Çocuk Oyunları ve Oyuncakları Festivali yüzlerce çocuk ve ailesinin katılımıyla gerçekleşti. Festivalde çocuklar çeşitli oyunlarla ve ücretsiz ikramlarla eğlenceli vakit geçirdi. Arnavutköy Belediye Başkanı Ahmet Haşim Baltacı da çocukların bedenen ve ruhen sağlıklı yetişmelerine yardımcı olmak istediklerini vurguladı.
Bugün Arnavutköylü çocuklarımızla geleneksel oyunlarımızın yoğun bir şekilde öğrenildiği ve oynandığı bir ortamı paylaşıyoruz. Ailelerimizin çok büyük ilgisi var, çocuklarımızın ilgisi var. Onların bedenen ve ruhen sağlıklı bir şekilde yetişmesine katkı sunmaya gayret ediyoruz.
Festivale katılan çocuklarsa yaşadıkları deneyimden oldukça memnun.
Burada bütün oyunlara girdim neredeyse.
Gelecekler. Yoksa gelmeyeceklermiş.
Çoğu oyuna girdim.
Beğendiniz mi alkışı?
İşte dev sapana girdim, labirente girdim.
Beğendiniz. Biraz daha iyi olmalı. Bence de evet.
Bunların şimdi kaleye girdim.
Koca
Yüzümüzü boyuyoruz. Top havuzunda yüzüyoruz.